Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, fiil harfi cer başlığıyla on birinci dersle karşınızdayım. Malumunuz Y D S Yol Kılavuzu kitabımızın ikinci konusu, otuz üç konudan ikinci konusu fiil harfi cer bilgisini ölçen sorulardı. Biz de burada yaygın olarak kullanılan fiil harfi cerleri derledik ve sizlere de beşer dakikalık videolar şeklinde bunu yirmi beş otuz video olacak şekilde, işte yirmi otuz ne kadarsa bu videolarla bütün fiil harfi cerleri sizlere sunmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. İnharafe, bakın mazi, yenharifu muzarisi, inhiraf mastarı an ile kullanılır. Sapmak, yoldan çıkmak anlamına geliyor. Örnek cümle: İnharafet es-seyyaratu anit tarik. Araba yoldan çıktı. Bir diğer fiil harfi cerimiz inharata, yenharitu, inhirat fi ile kullanılır. Katılmak, bulaşmak gibi anlamlara geliyor. İnharata şabbu fil ceyşi. Aslında burada genç orduya katıldı. İltihaka bi anlamında kullanılabilir. Ya da suç ve benzeri bir şeye katılmak anlamı da vardır. Bir diğer fiil harfi cerimiz inseceme, yensecimu, insicam, ma'a ya da ve ile kullanılır. Vav ile kullanılır. Bir şeyle insicam arz etmek, uyum içinde olmak. Örnek cümle: Hâzihil ârâ'u tensecimu ve ruhal asri. Bu görüşler asrın ruhuna uygunluk arz ediyor. Bir diğer fiil harfi cerimiz inşegale, yenşegilu, inşigal an, bir şeyle ilgilenmemek. İnşegale an, ilgilenmemek. Örnek cümlemize bakalım. Es-seher sebebuhu et-tilfazu ve ecihizetu tevasul el-içtimai ve enşigalil âbâi an ebnâihim. Gece uyumamanın sebebi televizyon, sosyal medya araçları ve anne babaların çocuklarıyla inşigal an ilgilenmemeleridir. Bir diğer fiil harfi cerimiz indamme, yendammu, indimam ila ile kullanılır. Katılmak, girmek. Minel mutevakka'i indimamu Türkiye ilel ittihad. Türkiye'nin birliğe katılması beklenmektedir. İndimam ila. Bir diğer fiil harfi cerimiz inqadda, yenqaddu, inqidad ala ile kullanılır. Üzerine çöreklenmek, amansızca saldırmak.
Örnek cümle: Tentehizu kullu vahidetin el fursate lil inqidadi alel uhra. Her biri diğerinin üzerine çökmek için her fırsatı değerlendiriyor. Bir diğer ve son artık fiil harfi cerimiz bu videomuzda inhasara yenhasiru inhisar. Bakın mazi, muzari mastarlarıyla birlikte verip ezberle, ezberlemenizi tavsiye ediyorum. İnhasara fi ile kullanıldığında bir şeyle sınırlı olmak, kısıtlı olmak, bir şeyden ibaret olmak anlamına geliyor. Kânel hariku fil bidayeti kad inteşara fi mudunin kesiratin olacaktır. Fi mudunin kesiratin, birçok şehirde. Thumme tekallasa ve enhasara fi mudunin ma'dudetin. Anlamına bakalım son olarak. Yangın başta birçok şehre yayılmıştı. Sonra tekallasa küçülüp birkaç şehirle inhasara fi sınırlı kaldı diye çevirebiliriz. Değerli arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Dolayısıyla kitabımızdan e, zannedersem fiil harfi cerlerin yarısını bitirmiş olduk arkadaşlar. Oynatma listesinden takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.